İklim kanunu meclisten geçerse ne olur? Size çok güzel bir örnekle anlatacağım. Diyelim ki siz yıllardır bu bitkiye bakıyorsunuz ve bu bitki size ait. İklim kanunu meclisten geçtiği zaman bu bitkini öldüreceksin, bu bitkiye su vermeyeceksin diyebilecekler. Bakın son aylarda siyasi arenadaki kirlilik bizi birbirimize düşürmüşken ocu musun, bucu musun, şucu musun, sen şunu savundun diye birbirimize düşürürken şu an Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Paris İklim Anlaşması'nı toplumun kılı bile kıpırdamadan toplum uyuyorken geçiriyorlar. Ve iklim anlaşması geçtiği zaman da inekler, hayvanlar, koyunlar, keçiler çok gaz çıkartıyor diye maalesef ki öldürülecek. Yapay et Tekirdağ'da üretiliyor, daha da fazla üretilecek. Yasayla birlikte karbon emisyonu adı altında maalesef ki hayvanlar, bitkiler, meyve ağaçları yok edilmeye doğru götürecek. Unutmayın ki karbon hayatın temelidir. Karbonsuz hayat olmaz. Karbonhidrat, protein, yağlarda bile karbon zincirleri vardır. Bakın bu çete, bu iklim çetesi zamanında size margarini size öven çete. Bu iklim çetesi yeni doğan çetesinin devamı. Bu iklim çetesi maalesef ki sigara çetelerinin, teflon tavalarının devamı. Yıllardır bu ülkeye margarini sağlıklı diye insanları kandırdılar, insanlara hasta ettiler. İklim yasası meclisten geçerse şucu bucu demenize gerek kalmayacak. Aynı kazanda hep beraber maalesef ki kaynayıp işkencelere doğru gideceğiz. İklim kanununa hayır de. Çin reddetti. Amerika Birleşik Devletleri reddetti ve çıktı. İsviçre çıktı. Türkiye gibi ülkeleri de iklim kanununa doğru sürüklüyorlar. Lütfen uyan Türkiye'm, uyan Türkiye'm.